Cumhurbaşkanlığına ve bakanlara sorduğumuz her soru önergesine ne yazık ki yanıt gelmiyor. Geçtiğimiz aylarda Sayın Karaismailoğlu'na, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na bir soru sorduk. Dedik ki TÜVTÜRK'ün ne kadar aracı kontrol ettiği ve ne kadar lira kasasına girdiğini öğrenmek istiyoruz dedik. Yanıt geldi. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2021 yılının ilk 10 ayında 12 milyon 796 bin 488 araç muayene edildi. Özelleştirme sonrası araç muayene ücretlerinin yüksekliği nedeniyle sık sık eleştirilen ve araç sahipleri tarafından sosyal medyada paylaşılarak hakkında hiç de iyi yazılar yazılmayan TÜvTürk, 2021 yılının ilk 10 ayında kasasını doldurmuş. 12 milyon 796 bin 488 araçtan 2021 yılının ilk 10 ayında kazandığı rakam, açıklıyorum, 4 milyar 373 milyon TL. Gerçekten özelleştirilen her yerde özelleştirilen firmalar kazanıyor ve o kuruluşlar inanılmaz kar ediyor. Araç muayene istasyonlarında 1 Ocak 2021 ve 28 Kasım 2021 tarihleri arasındaki araç sayısından elde edilen gelir 4 milyar 373 milyon. Biliyorsunuz 2021 yılında en düşük muayene ücreti 189 liraydı. En yüksek muayene ücreti ise 462 liraydı. Bu ücretler bu yıl %36,2 daha zamlandı ve 258 lirayla en yüksek 685 liraya çıktı. 10-15 dakikalık kontrol için bu denli yüksek ücretler ne yazık ki sürücülerimizden, vatandaşlarımızdan alınıyor. Üstelik TÜvTürk kredi kartı kabul etmiyor, nakit çalışıyor, para peşin, kırmızı meşin diyor. 2007 yılından itibaren özelleştirilen araç muayene istasyonları her yıl TÜVTÜRK'ün cebine milyarları dolduruluyor. Özelleştirilen fabrikaların yap işlet devret yoluyla yapılan köprülerin, yolların faturası köylülere, işçilere, halkımıza, emekliye çıkarılırken Araç muayene istasyonları aracılığıyla patronların cepleri dolduruluyor. Her halükarda Türkiye'de kaybeden vatandaş oluyor, vatandaş soyuluyor. Buradan soruyorum. TÜVTÜRK'e yapılan zamlar, %36.2 yapılan muayene ücreti zammı, 10-15 dakika içerisinde 600 küsür liranın üzerindeki rakamı veren şoför kardeşim, vatandaşım, hakkını bu iktidara helal ediyor musun, etmiyor musun? Bunu merak ediyorum ve soruyorum. Ben bu muayene ücretlerinin yüksek olduğunu, aşağıya çekilmesi gerektiğini ve 10-15 dakikalık süre için alınan rakamların çok yüksek olduğunu, Türkiye'de vatandaşın bazı kurum ve kuruluşlara ezdirildiğini, bunlardan birinde tüvtürk olduğunu buradan ilan etmek istiyorum. Vatandaş önümüzdeki seçimde bütün bunları düşünerek sandığa gitsin, gereken yanıtı sandıkta versin.